Artık bundan sonra korkmuyoruz.
Kalp ameliyatı olduğum halde görmeye geldim.
Bayram günü gibi.
Çok ciddi siyasi manipülasyonlarla karşı karşıya kaldık. Amacımız siyaset yapmak değil. Buradaki süreç bu manipülasyonlara maruz kalmasaydı biz bugün temel atmaya değil bir anahtar teslim töreni için bir arada olacaktık.
Gözünün içine bakmaya kıyamadığım komşularımı bir gün göçük altında aramak isteyen bir belediye başkanı olmadığımı defaten söylemiştim. Bugün daha dayanıklı, daha güvenli, daha yaşanabilir Beylikdüzü'nün temellerini atıyoruz.
Yani altı sene e, burada heba ettik. El birliğiyle olsaydı çoktan insanlarımız burada sımsıcak, güvenli evlerinde yaşardı. Deprem meselesinin partisi olmaz.